Nihat?
Ben çok özür dilerim. Ama inan gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Biliyorum bir tane. Biliyorum.
Ömer her şeyi öğrenmiş. Bir anda sorunca da söylemek zorunda kaldım.
Öğrenmiş mi? Ya madem öğrendi neden gelip bana sormadı ki? Ah abi ya. Ya çocukken de böyleydi. Hala aynı.
Nasıl?
Annem gittiğinde de, babamı kaybettiğimizde de. Bütün sorumluluğu hep üstüne alındı. Ya herkese karşı sorun yokmuş gibi davrandı. Özellikle de bana. Üzülmeyeyim diye.
Sen onun için çok özelsin, çok önemlisin sevgilim.
Biliyorum. Ama artık onun için önemli olan biri daha var. Ya Zehra. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Oo, ya bu ne şık bir sofra böyle.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun hepimize.
Teşekkürler.
Ayşeciğim, kolyen yeni mi?
Evet anneciğim. Nihat'ın hediyesi.
Çok güzel.
Ben de çok sevdim.
Çok hoşmuş gerçekten. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim Zehracığım.
Zehra, sen niye takmadın kolyeni?
Hangi kolye Zehracığım?
Ömer'in Zehra'ya aldığı kolye. Bugün şirkette gördüm de. Takmayınca merak ettim. Beğenmedin herhalde.